Merhaba Yazel'cim, ne yapıyorsun anneciğim?
Jelibon alıyorum.
Hadi bakalım, hangisinden alalım?
Paket dedi, paket de var.
Kemik. Yok, ilk küçük kemik. Küçük kemikler.
Bu ne Yazel? Aa, <laughs> mini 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 minik minik.
Kemikler.
Hadi bakalım al.
İki tane aldım.
Tamam alalım. Ne kadar istiyorsan al bakalım.
Her şeyden iki tane.
Evet hadi bakalım. O da büyüğü mü Yazel? Bu büyük küçüğü arkadaşlar.
Bir tane böyle kırmızı.
Şöyle gösterelim.
Bir tane kırmızı.
Ama çok güzel renkleri. Göremiyorum Yazel.
Bir tane böyle.
<laughs>
Bunlar dev.
Bu ne Yazel? Aa, patates kızartması görüntülü.
Bir tane beyaz. Hayır. Hayır, muz bu bunlar.
Yazel alıyorsa bundan da ama bu ekşi olabilir bak.
Hadi kapatalım.
Biraz ekşidir Yazel'cim değil mi?
Güzel.
Patates kızartması mı? Muz mu? Aa, muz olabilir. Hadi bak bak Yazel, şunlar da yılanlı mı ne bunlar?
Ben şundan bir tane daha alacağım.
Aa, tamam al. Yazel şunlar da kalpli. Bak bak mini mini.
Kalpli ben almayacağım, bunu alacağım.
Niye almıyorsun? Diş mi alacaksın? Arkadaşlar burada diş de var.
Hayır, karpuz. Diş değil, karpuz var.
Karpuz mu kız? Aa, ben de hiç bilmiyorum. Arkadaşlar burada böyle çok güzel şekerlemeler de var. Bir sürü.
Bir de şu yıldızlardan alalım mı?
Tam Yazellik aslında buralar ya. Yazel burada paketleri de varmış baksana. Bir sürü jelibon var. Kuru yemiş. Hadi Yazel, Yazel şimdi bıraktık ya, Yazel saldırıya geçmiş şurada şu anda.
Hayır, yıldızlar da var.
Bakalım yıldızlara. Ay Yazel gerçekten güzelmiş. Şunun görüntüsü daha güzel ama neyse elimizde değilik zaten, alalım onları.
Evet. Başka alalım mı? Bir de şunu alalım. Ben bunları seviyorum.
Tamam bir tane de ondan al Yazel'cim.
Bir tane.
Neyse arkadaşlar kapatalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Biz buradaki abur cuburlara bir bakalım. Şuradakilere de özellikle.
Saldırı.
Çok değişikler.
Evet, bu kadar yeter.
Görüşmek üzere.